Selamünaleyküm arkadaşlar. Anaoğul kanalımıza hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizler de iyiyiz elhamdülillah.
Selamünaleyküm. Canlarım, hoş geldiniz Anaoğul kanalımıza. Sefalar getirdiniz evimize, patatesimize. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisiniz. Vallahi biz de iyiyiz. Ben patatese gittim. Özlem kızımla 3-4 gün oldu gideli. Seçilecek duruyordu. Bu kadar patates topladım. Gördüğünüz gibi bu patates işte ta uzaklara gittik. Özlem gidiyormuş, beni de götürdü.
Patatesi de gösterelim mi?
Patatesi dişirdik. Patates tarlada pek çok. Tüccar almış, kalanını almıyor. İrisini alıp gidiyor. Böyleleri almıyor, şöylelerde herkes dişiriyor varan. Bir bakıma ekmeden iyi. Böyle böyle koyup gidiyorlar. Onu da al dişirdik. Ama 3 gündür de yatarım bunun şeyine. Hepsine iyi aldım aldım kalktım. Çok dişirdiler, çok, ben bu kadar dişirdim. Gücüm yetmedi. Ama yazlık sorarsanız bu patates yazlık.
Biz kışlık diye topladık diye.
Yok. Tabii ben varınca dedim orada bu yazlık diye kışlık diye al dedim oradalara. İşte şöylelerine hiç almıyorlar şöylelerini.
Bu ne lan? Şunlara hiç almıyorlar. Bak hele şu patatese bir.
He, bunları almıyorlar da.
Vallahi bir kilo gelir o ya.
Daha ilk söktükleri tarlada hep ondanıydı.
Şuna bak.
O da
Bir kilo gelir bu patates.
bak bir gün iki gün evvel sökmüş, hep böyle duruyor. Kuvermiş bir de. Onu hiç alan yok.
Hatta güneş.
Bu taze sökülüyordu.
Ha, güneşte veriyor güneş.
He, güneşten kuvermiş. Biz bunu tüccar aldı. Ardından biz de bunları aldık. Canlarım. Allah burada patates de çok. Her şey çok. Gittik onda. Özlem'in motoruyla gittik. Tabi onunla bu gelmez. Oraya da bizim köylüler hep gitmiş. Koydan bizim köylüler motor istedi. Motor geldi, koca çit motoru kasayla.
Traktör.
Herkesinkini attı. Onlara gelince dedim motorcuya bizimkini de atarık dediler. 150 lira verdik hepimiz. Buna 100 lira verdim. Adam öyle orası su yakıp gelmedi. Allah razı olsun. Yine aldı geldi evimize indirmiş.
Ya derse neyle getireceğim ben bunu? Bunları da kesip koyayım da çürümesin. İşte kışlık olsaydı.
Yani bu kışlıktı.
Ama biraz da çürümez diyor bu kışlığı. Biraz da çürür diyor. Nasıl gözün aldığı yer vallahi 30-40 dönüm tarla. Bir patates var, bir patates var. Böyle koyup gidiyorlar.
Ya tüccar iyisini alıyor işte.
Tüccar iyisin böyle şekil.
Ha bunlar da iyi.
Mesela şunlar kötü mü şehirlerine, şunlar haşlamaya neyim?
Ha, haşlamalık patates ya, onları haşla.
Şunlar nasıl temiz temiz.
Ha
Çarığı yok, çürüğü yok.
ötekileri de şeydin ne onun adı? Patates yemeği pişir, kızart.
Vallahi böylece koymuşlar tarlaya.
Bir şeyleri din ya.
Pişiriyorlar. Herkes orada ümmeti Müslüman.
Vallahi bu yine kimi giden bizim köylüydü, elektrikliyle gidiyordu. İki tane hanım oturmuş.
Bir de çok çok pakla var da.
Ha, senin kovadan iki de kova takmışlar.
Onlar muhakkak paklaya gittiler.
Elet. Paklaya mı bilmiyorum falan.
Vallahi canım çıkıyor. Paklaları yolmuşlar. Nasıl pakla var?
Yani adamlar gidiyor öğlene kadar bir şinik pakla düşünüyor ya.
Pakla düşürürse nasıl iyi.
400-500 lira şiniği paklanın.
400 lira he.
İşte iki şinik düşürsen 1 lira.
Paklaya da canım çıkıyor da. Götüren yok.
Bizim vesaitimiz yok ya. Vesaitim olmayınca.
Öldüm yine gideceğiz, kızımla gideceğiz. Onun da ayağından yürüyemiyormuş. Ayağında neymiş? Daha kadınlara menopoz mu diyorlar?
Meniküs, meniküs.
Menopoz yırtılması mı ne varmış? Hiç yürüyemiyorum diyor. Telefon açtı, kanepede oturuyorum dışarıda diyor. Ondan gidecektik paklaya. Sıra almışlar da ayın 22'sine. Hiç yürüyemiyorum diyor. Basamıyorum ayağımı diyor. Ta orada diyordu şu ayağım pek ağrıyor diye.
Ayın 22'sini almışlar. Seninki 21'i, 12, yani 22'si.
He, benimki de ben de 21'inde gideceğim. Bana da Kapdamar'dan verdiler. Kapdamar'a gideceğim 21'inde 9'da orada olacağım. Dahile doktoru gönder.
Zaten 9'da 10'da başlar mı var ne ya?
He, dahile doktoru gönderiyor beni de.
Onlar da kalp damara yönlendirdiler.
Bilmem o kalbize kalbi kaç kere gittim ben.
Kalp damara bir şey olmaz. Yanında kalp damar yine de oradan şüpheleniyorlar.
He, ben gittim dedim doktora. Şunlar bizim burada haşlamalık diller. Haşladırık bunlar. Fırına atarık sobaya. Kışın.
İyi sarı patatesmiş ya.
Bir iyi, bir şey de pişiyor.
Baksana.
Öyle alıyor sapsarı patates.
Bir kaş kaynamada her gün koydum, ben daha iş etmeden yarılıvermiş. Çok iyi pişmesi var bunun. Ha yine de satın almayla olmuyor. İleri patates aldım 3 kilo, vallahi 50 lira verdiydim. Gözüm çırağı bir yandı. Onu da 5-6 bir şey şöyle kiloya.
Ne olacak kiloya ne giriyor? 4 patates giriyor ya.
He. Vallahi düşüren hayvanla düşürüyor, motorlarla adamı olan, motoru vesaire olan.
Ya şimdi hayvanı adamın 4-5 ineği oluyor mecbur. Bir kası, motor kasası düşürüyor. Yimlik diyorlar ona hayvana.
He.
Yim veriyorlar yani. Yim yerine bunu yediriyorlar.
Ya bir de kışın patatesi sokarken bunlar ayrı ayrı aldı. Bunu tohumluk diye alın tarlada.
Ha?
Ama almadı. Tüccar niye almadıysa çalmamış hiç.
Tüccara pazara uygun şey istiyor o.
Pazara uygun da bu da pazarlık mesele. Bunun neyi var?
Piyasada giden bir şey vardır elbet.
Öylece biz de düşürdük. Şu telize dökeyim.
İyice doldurmayacağım onları biliyor musun? Gücümüz yetmez indirirken.
Vallahi bunu ben aşağı indireceğim daha sorarsanız. Şimdi ben yattığım yere koyuyorum donmasın. Hincikten de konmaz donmasın diyor oraya.
Şey, o zamana kadar çille <laughs> biter dedi.
He, biter öyle. Bakalım bir nasip neyse olur. Gittim o gün yenilmedim. Gittiysem patatesimi de topladım. İnci de için çakığını çürüğünü seçeyim. Sorarsanız kuzu da geldi.
Geldi geldi. Biberlerin rengine bak hele. Bu yaprakları.
Biberlerine bozarı verdi.
Ha, bozarı verdi yapraklarını.
Bu bahçesine bir hoş oldu.
Biraz oldu canım ağaç. Yemyeşil şey. Yapraklarını gitti bağ. Bozuntu havası vuruldu bozuntu.
Vallahi geceler çok soğuk oluyor. Ben 2-3 gündür camları örtüp de yatıyorum.
Soğuk canım. Sıcak mı?
Böylece bu patates seçiyorum ben.
Vallahi bunun her birine yardım yardım kalktım, yardım yardım kalktım. Bu patatesde taş orada, teliz, ta oraya götürüyorsun, döküyorsun.
Mecbur canım.
Ama ne olacak? O kadar sıkıntıyı çekmeyince de patates eve gelmezdi. Pazara kalsan semerliyle saatine veriyorlar. Adamlar tırı doldurdu, işçiler. Gitti. Tır dolanadan çalışıyor onlar.
O zaman erken geliyor onlar.
Vallahi tarlalar iyi.
Saat 7'den giriyorlar.
Patates, pakla, çilek. Adam da gitti işe gördü mü üzülüyor mesela. Ben oraya o tarlalara çileğe gittim, patatese gittim. Kendi kendime varınca şöyle aklıma geldi, orada çalıştım. Çilekte insanlarımız çalışıyor, bizim köylüler. Çalışmanın gözünü seveyim de işte gidemedik kaldık. Halil amcanıza kalsa hiç salmıyordu.
Ya gidi işte çekiyorum bak. 4-5 gündür o patatesin şeyini çekiyor, hamlığını.
Öyle.
Hamlamış.
Kaç gündür zeroş gibiymiş, şeyim yok. Bu haşlamalık olsun diye seçiyor.
Dizine koyma onu.
Şu telize de pişirmeli. Pişmeye de yemek da işte.
Bazı canın istiyor canım senin.
Hiç pişirmedim. Patates yemeğini. Halil amcanız pişmesini pek sevmiyor. Ben severim.
Ben kavurmasını severim ben de.
İşte kızar diyor, sobaya atıyor, haşlıyor, salatayı diyor.
Ha.
Başka da ne öğreteceğim? Evde bir katık her şeye giriyor. Satın aldığımızda vallahi haşladıydım. 5 patates koymuşsun. Yok, arkası yok.
İşte zaten kilo yani giriyor. Bir kilo.
5 tane koydum. Ondan sonra 2-3 tane yumurta koydum. Haşladım.
Ne lan?
Kim olan?
O kim?
Ne bileyim.
Ne?
Ne duruyorsun da soğudun altında kimisen?
Ne yapsam?
Ne var da ki yürüyüp gidiyordun geri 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 geliyorsun bir de. Lan ne yapacağınızı bir de başlayacağım vallahi bak.
Bizim bura pek kalabalık bak hele. Şu halimiz çıktı, yunacak mı? Elmas götüreyim dediydi. Götürmedi daha. Sonra tepsimize salça sürttüm koydum. Dün salçalık vardıcık. Bura pek kalabalaştı. Sonra yastıkları kaydım evden çıkan. Sizler ne örüp ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? Keşke olsanız da birer kuva versem ben size buradan.
Hangi birine vereceğim birer kovayı?
Ne ya?
<laughs> Zaten üç TL'si var.
Olsun. Yine şu kuvalarla bir veririm.
Birer kova verin de 500 kaç bin izleyicim var hepsi.
Ha işte he. Olsun ha, iyice yakınlar denk gelenlere.
Yakın değil adamlar ya. Yakın olan da var da.
He. Ha, iyice şu satın alanlara ne veririk? Hepsi bir karar, hepsi. Bak hele hepsi bir karar. Yumurta gibi gibi. Hep irilerini alıyorlar. Evvel giderdim pişirmeye. Çalışmaya giderdik günlüğümüzüne. Adam 2-3 güne bir ağacalık verirdi. 3 kişi giderdik. Bir ülmede 3 teliz verirdi bize.
Birer TL veriyor.
He, ağacalık verirdi. 2-3 güne bir verirdi, 3 güne bir verirdi. İlk patates öttüğü sene adamın. O adamlar yakıyor mu bilmiyorum. Adı Fethi amcaydı. Buradan onların da kızına gelinle izliyorlarsa selam olsun. De kaç sene oldu ben evvel onun işine giderdik. İlk patates ekildiği sene. İlk onlar ekti koya patatesi.
Sonra bir daha görünmediler.
He, hiç göremedik.
Çocukları da yok, kendi de.
Çok iyi adamlardı onlar da. Serpil Özlem giderdik günlüklerine onların.
Bir günde motordan düştük, motor döndü. O günde patates verdiler de. Hep bizi şırampılar böylece şey etti. Eğer motorun kasası üstümüze kalkarsa hep ölürdük. Motorun kasası şöyle dikine kalktı. Şöyle bizi vurdu şırampılar. Özlem şöyle bir karış daha kalsaymış motorun şeyine onuna düşmüş tekerim. Eğer şeyse ezermiş. Orada kalmış bayılmış. Kim ayağı kırık çıktı, kimi göz kafa şiş. 10-15-20 kişiydik. Kalkan birbirini arıyor. Ben karnımı şöyle bir yokladım, karnım sanki yok ki oraya yapıştı gibi oldu. Öyle kaza ettik o sene. İşte öyle gittik. Vademiz gitmemiş. Şimdi de gidemiyor bir yana.
Şimdi yere gideceğim ya.
Şimdi de işte yiyeceğimiz kadar patatesimizi güneş çok şükür gidip bulup geliyorum. Soğanımızı da zaten soktuk. Yektiydim Özlem'in kapısına. Ben bunun içinde çürük ne olur diye şey diyorum. Çürük ne de yokmuş. Hepsini çürütmesin diye seçiyorum. Evvel arıyordular patates neyim ekmez deyince arıyordun kapısına adam patates. Işıklarının dibine adam. Koya süpürge getirirlerdi. Süpürgeyle denişir giderlerdi patatesi. Tarlalardan düşürürler, bağlarlardı. Anamın bir arkadaşı vardı. Adı İmine'ydi diye.
Deli mi ne derlerdi?
Abam da İmine'ydi, o da İmine'ydi. Eşya yüklerdi sözüm buradan öte. Süpürgeye getirirdi. Birer kalbur derler, bir kalbura verirdik. Süpürge alırlardı insan. Onların patatesi yoktu, bizim de süpürge yoktu. Şimdi alavutların işinin dibine adam patates. Kapılarına adam. Pişirmeli iki kuvada bulamayacak. İrilerinden. Şöyleleri birçok tarlada. Ben de almadım, bir almıştım bak hele. Şöyle alıver.
Ha canım.
Vallahi böyleleri hiç almıyorlar yavrum. Şunlara bak. Neyi var şunların, bir şey yok.
Tarlada kalsa kuverirdi de biz çift'in ardından pişirdik. Daha şu da patates. 4 teliz miydi lan? Yarım yarım 2 teliz, iki de bütünüydü.
Ha.
Bunu şöyle şöyle indirsek he.
Canım az da doldurma onu.
Azar azar dökeyim.
İşte tam tavuğunu bulmuş. Şuna bir yoktu bir daha yok.
Ona irilerini sıçıyor mu?
Ha.
Şunlarını. Şöyleleri. Abi canımız isteyince pişiririk irilerini sıçıyor. Ama iki soyacağına üç soyan. Ona öyle dönüyor. Daha ben bunu aşağı tandıraya indireceğim. Orası soğuk. Eve koysam evde kışıdır. Biter, şillenir. Ama aman bismillah. Yoruldum. Biz daha şunu koyduracağız. Tuvaletimize koydurabilirsek.
Daha biz daha tuvalet yaptıracak.
Daha bizim işimiz bir diye var.
Daha bir iş daha, sıkıntı daha var. Logara bağlatacak.
Bunu lokara bağlatacak.
Becerebilirsek.
Buranın şeyini becerebilirsek eğer.
Hobi bahçesini kazacağım.
Bahçe yine kazılacak.
Boru çıkacak canım mecbur. Toprağın altına alacak.
Şimdi şuradan kazıp, bahçeden kazıp o karşı o ileride.
İleride karşı binanın, beyaz binanın orada.
Belediye başkanı 5-10 gündür da demiş kazdırayım. Bakalım getirirse kazarsam burayı onaracağız biz. Bizim sıkıntı var.
Sıkıntı var ya, var ki var.
Allah ondan başka sıkıntı vermesin de.
Ayhan'la bir kazacak.
Böylece iş tükenmiyor. Neyse kusura bakma. Hoşça kalın, dostça kalın, Anaoğul kanalımızda kalın, izlemede kalın. Tabi dedim şöyle çekelim 10-15 dakika dedik. Bari üstüne devam mı ederiz yoksa böylece biter.
Bitiriyor, bitiriyor.
Bilmiyorum. Buralar pek karışık. Kusura bakma. Hoşça kalın, dostça kalın, Anaoğul kanalımızda kalın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Sizleri unutmayan Hatice teyzeniz.
Hadi. Hoşça kalın.
Kucak dolusu selamlar, sevgilerimi gönderiyorum canlarım.
Dostça kalın. Anaoğul kanalımızda kalın. Desteklerinizi bekliyor. Zaten destekleri de veriyorsunuz. Allah razı olsun.
Allah razı olsun.